Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir sabotaj bölümüyle daha sizlerleyim. Bir önceki videoda bayağı bir tepki çektik. Evet, sırf işte oyun e, bayağı bir özenilmiş, özenti olarak alınmış dediğimiz için bayağı bir tepki çektik. Neymiş? Yok işte Valorant'ta C S G O'dan çalmış o zaman. Yok P U B G Minecraft'tan çalmış. Tamam abi, zaten şu el bitsin. Yavaş yavaş video içerisinde bunlardan bahsedeceğim. Alacağım mı artık? Abi yerdeki silahı alamadım. Kötü başladık. Neyse, video şeyden bahsedeyim. Konuşmalardan bahsedeyim biraz. Şimdi P U B G çıktığında H bir Z bir'den kendisini ayıran bir özelliği vardı. Neydi? Yere naklanma vardı. Silahlara özel skoplar vardı. Uçaktan istediğin yere kendinin atlama olayı olsun. Bunların hiçbiri H bir Z bir'de yoktu. H bir Z bir'de bildiğiniz gibi Arma'nın bir modu olarak zaten ilk başta ortaya çıktı. Ondan sonra ayrı bir oyun yapıldı vesaire. Valorant çıktı. En önemli olayı ne? Karakterlerin birer tane skill e, yeteneğinin olması. Yani her karakterin bir yeteneği var. Ben şu soruyu sordum. Kimse bu soruya bir adam akıllı cevap vermedi. Dedim ki şunu sordum, kimse cevap vermedi. Sabotajın kendisine ait ön plana çıkan neyi var? Yani bunu sordum, kimse cevap vermedi. Yok küfür ettiniz. Ya şimdi hepsini zaten bu kanaldan şutladım. Allah'ın dırzoları. Gelmesinler bir daha buraya. Soru soruyorum. Soruma cevap alamıyorum. Sadece küfür ediliyor. Ben de küfür ediyorum. Çok tasalanmasın o arkadaşlar. Böyle gayet güzel güzel sövüyorum ben de onları. Ben oyunun düşmanı değilim. Oyundan ne bileyim kötülemek için para almadım veya iyi bir şey söylemek için para almadım. Ben ne düşünüyorsam onu söylüyorum. Sen düşünürsün, düşünmezsin. Niye küfür ediyorsun? Allah'ın geri zekalısı. Küfür eden arkadaşlara söylüyorum bunu. Gel bakayım. Ya demem o ki oyunun düşmanı değilim ben. Oyunu açar oynarım. Ama şunu da fark ettim. Bu oyunda bu map'ten başka hiçbir map oynanmıyor. Ay korktum. Yani birkaç tane oyun girmeye çalıştım. Ne e, liman oynanıyor ne bir şey oynanıyor. Özellikle sabotaj modunda. Doğru düzgün hiçbir map oynanmıyor. Sadece Galata oynanıyor. Abi şu martı seslerini kapatamıyor muyuz yine? Ne başladı?
Hadi eyvallah. Güzel vurduk bu arada herifi. O yüzden hiç böyle kinlenmeye, düşmanla ellemeye gerek yok. Hemen videoya bir like'ınızı atın. Böyle ara ara sabotajda oynayalım. Oyunun gelişmesini birlikte görelim.
Taktik maktik yok. Harekete geç.
Bunun içinde çok adam var lan. Ay ne yaptım? <laughs> Kamil kendine iyi bak. Bıçak mı atacak?
Taktik kazandı.
Herif vurdu lan. Daha kötü başladık ama güzel devam ettik. Söyleyeyim, ben buradan girersem büyük ihtimal öleceğim. Tüm takım yok ediyor lan. Öldürdüm. Adam iyi vurdu bu arada. yirmi canım kaldı. Öldü mü lan bu da? Nerede çatışıyorsunuz oğlum? E biriniz bombayı kursun. Ben de kurmadım.
Taktik kazandı.
Peki siz bu arkadan arka planda çalan sesler için ne düşünüyorsunuz? Ya ben bunları kapatamadım. Nereden kapanıyorsa buradan mı acaba? İnşallah bunlardır. Yok, hala geliyor. Ya bu nasıl kapanıyor? Bilen var mı ya? Bana bir anlatın bunu. Biraz sıkalım. Abi çok kafa ağrıtıyor bu martı sesleri falan. Yani hangi kişi koyduysa bunu, kim akıl ettiyse yazıklar olsun ona. Kafayı kuralım bakalım. Kazandık. Güzel. Şunu alayım abi.
Lan o kadar kişinin arasından öldük be.
Hayatta kalmak için yok et.
Hadi göster kendini. Bunlar short'tan gelecek. Kırmızıyız değil mi? Abi pür dikkat ilerliyorum şu an.
Bomba aktif edildi.
Lan öldür. Lan niye bıçak sokamıyorum? Abi ne oluyor bu herife? Ne oldu lan öyle? Herife bıçak sokamadım ya. Evet, kolsuzluğunu tuttu. Çöz çöz çöz. Çöz oğlum çöz. Koruyorum ben, çöz. Helal lan. Son saniyede çözdüm. Hadi eyvallah, üç oldu. Neredesiniz lan? Devamı nerede oğlum, devamı? Zırhını kırdım. O da bende. Devamı nerede, devamı? Göster.
Force kazandı.
Of, bir elde katliam yaptık lan. Kit de alalım, belki bomba falan kurarlar. F bir ile oluyormuş. F iki takım. F dört yok. Bunları bana bir önceki videoda söylemiştiniz. Oradan hatırlıyorum.
Hayatta kalmak için yok et.
Bırak lan beni. Ay güzel vurdu. Biraz özgüven gelince tabii kötü oldu. Helal. Vurmuşum bak el bombasıyla.
Güzel. Winledik mi? Aa, maç bitti, güzel. Yani şöyle şey göstereyim mesela. Oyun moduna gelelim. Ben genelde sabotaj oynamak istiyorum. Hani diğerleri herkes tek maç falan çok sevmiyorum. Şunu fark ettim. Sabotajda bir tek Galata oynanıyor. Ofis açmış beklemede bak. Kimse gelmiyor. Kimse girip başlatmıyor burada. Genel olarak Galata oynuyor. Çünkü rekabetçi, hani Dust iki mantığı var ya. Ondan dolayı. Takım maçlarında da çoğunlukla Galata. Onun harici Kervansaray'dan iki tane maç gördük. Biri oynamıyor. Bir tanesi on kişi. Evet, umarım kendimi anlatabilmişimdir. Sabotaja yenilik geldikçe videosunu çekeceğim. Bunun harici P U B G Lite çekmeye de devam edeceğim. Tekrardan bunun da duyurusunu geçeyim. Videoya like atıp bana video içerisinde sorduğum soruların cevaplarını verirseniz, oyunu bilenler için söylüyorum. Ee, çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.